Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Merkez Bankamız politika faizi ile ilgili kararını açıkladı. Üst üste dokuzuncu kez faizi indirerek politika faizini sekiz yetmiş beşten sekiz yirmi beşe çekti. elli baz puanlık bir indirim yaptı. E, bütün piyasanın beklentisi de zaten elli baz puanlık bir indirimi işaret ediyordu. Tabii bu karar neyi ifade ediyor? Bu karar şunu ifade ediyor. Ne yazık ki siyasi tercihin piyasa gerçeklerinin, ekonomideki o reel gerçeklerin önüne geçtiğini görüyoruz. Abonelerimiz hatırlayacaktır. Bunu daha önceki Merkez Bankası kararlarında da hep hatırlattık. Yine hatırlatmaya devam edeceğiz. Çünkü yaşadığımız birçok problemde aslında bu yanlış gidişat var. Nedir olay? Ekonomik akışta baktığınız zaman sizin enflasyon oranınız ülke olarak kaç ise faizi en fazla oraya kadar indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın, eğer enflasyon on nokta doksan dört ise ki TÜİK'in resmi rakamını baz alalım. Aslında enflasyonun, yaşadığımız enflasyonun, fiili enflasyonun, piyasada gördüğümüz rakamların çok daha yüksek olduğunu biliyoruz ama biz on nokta doksan dördü baz alalım. Nedir bu on nokta doksan dört arkadaşlarım? Eğer siz sermaye sahibiyseniz, Türkiye'ye yüz lira borç verecekseniz eğer, bir yılın sonunda on lira doksan dört kuruşluk kısım buharlaşacak demektir. Yani siz bir yıl sonunda o yüz liranızla on lira doksan dört kuruşluk çok daha az mal ve hizmet alacaksınız demektir. İşte bu yüzden para buharlaşıyor diyoruz. Peki borç veren kişi olsanız ve merkezin bugün ilan ettiği sekiz yirmi beş seviyesinden siz borç verir misiniz? Bakın neden? Borç veren kişi ilk önce ilgili ülkedeki enflasyon oranına bakar. Çünkü on lira doksan dört kuruşum gidecek ama bana faizden sekiz lira yirmi beş kuruş gelecek. on doksan dört eksi sekiz yirmi beş yaptığınızda bu insan net olarak eksiye düşüyor. Dolayısıyla şu an yaşadığımız sorunların temelinde bu yanlış tercih yatıyor değerli arkadaşlarım. E, elbette ki enflasyonun da on nokta doksan dörtten çok daha yüksek olduğunu biliyoruz. Şimdi burada faiz indirdik demek değerli arkadaşlarım, işte bu anlattığımız ekonomik bağlantıyı bilmeyen vatandaşın hoşuna gidiyor. Nasıl hoşuna gidiyor? Sade vatandaş ne der? Duyduğu zaman Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirdi. Vay be, helal olsun, ne hükümetimiz var ya. Verdi talimatı Merkez Bankası'na, faizleri aşağıya indirdi. Tefecinin sırtına vurdukça vuruyor odunu, vurdukça vuruyor odunu. Aynen böyle düşünür. Ancak, ancak vatandaşımız bilmiyor ki Enflasyonu düşürmek aslında faizi düşürmenin ilk koşuludur. Siz enflasyonu düşürmeden talimatla faiz indirmeye kalkarsanız bir sonuca ulaşamazsınız. Eğer iddia edildiği gibi, hani diyorlardı ya, biz işte faizi düşürürsek enflasyon düşecektir deniliyordu. Şu an hepimizin değerli arkadaşlarım zenginlik içinde, e, refah içinde olması beklenirdi. Neden? Enflasyonun yüzde üç dört olması gerekirdi. Yani bu işler talimatla olsaydı, hadi Merkez Bankası'na verelim talimatı, yüzde üçe düşürelim faizleri, bakalım ne oluyor? Olmuyor arkadaşlar. Bakın dokuz keredir faiz iniyor ama önemli olan nokta şu: faiz indiğinde hani yatırımların artmasını bekleriz. Yatırımlar artmıyor. Neden artmıyor? Çünkü dışarıda bir enflasyon gerçeği var. Her ne kadar makyajlasanız da ona on nokta doksan dört deseniz de fiili enflasyonun aslında çok yüksek olduğunu, bu fiili enflasyonun yüksek olmasından dolayı da borç verenlerin paralarının aslında aşındığı gerçeği Türkiye'de artık bilinen bir durum. Dolayısıyla burada talimatla faiz indirmek dönüp yatırımları ne yazık ki artırmıyor. Çünkü insanlar gelip bir şekilde Türkiye'ye borç vermiyor. Neden? Enflasyon daha yüksek ve paralarının aşındığı gerçeğini biliyorlar. Şimdi ne yazık ki şu an hani konuşuyoruz ya haftalardır, işte bir dolar T L yedi yirmi altı gördü, tekrar geri geldi, Katar'dan para geldi vesaire. Ya da rezerv sorununu konuşuyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervi takas alınan, ödünç alınan paraları düştüğünüz zaman eksiye düştü diyoruz. Bütün bunları hep videolarda anlattım arkadaşlar. İşte bu problemlerin hep temelinde merkezin siyasi direktifle yaptığı faiz indirimleri var değerli arkadaşlar. Yabancı yatırımcı daha küresel sağlık sorunları gelmeden işte Merkez Bankası'nın yaptığı bu yanlış politikadan dolayı, direktifle yaptığı işlerden dolayı Türkiye'den kaçıyordu. Ne yapıyordu? Az önce girişte size yaptığım matematik hesabını yapıyordu. Yani enflasyona bakıyordu, faize bakıyordu ve Türk tahvilini, Türk hisse senedini satarak dışarı çıkıyordu. Sattığı zaman ne yapıyor? Türk lirası eline geçiyor. O Türk lirasıyla da dolar alıyor. Hadi bana eyvallah diyor. Kendi ülkesine gidiyor. Dolar T L kuru yukarıya doğru gidiyordu. Şimdi hem merkezin bu tavrı hem hükümetin bir de e, sermaye kontrollerinin getirmesinin acısını ne yazık ki Türk bankaları çekmeye başladı arkadaşlar. Bunu ben demiyorum. Bunu kim diyor? Bunu Fitch diyor. Geçtiğimiz gün Fitch, Ziraat ve Vakıfbank'ın not görünümlerini durağından negatife indirdi. Negatif de şu demek arkadaşlar, olası bir not indirimine hazır ol anlamı çıkıyor burada. Şimdi bu bankaların, bu kamu bankalarının kredi dağıtılması konusunda ne kadar etkin olduğunu herhalde burada hatırlatmama gerek yoktur.
Piyasadaki faizden daha düşük mü e, faizde kredi verirler, daha yüksekte mi faiz verirler? Yani piyasada oluşmuş o faiz oranını, realiteyi mi göz önünde tutarlar, yoksa bir e, hani KOBİ sahiplerine daha düşük faizli mi verirler krediyi? Bunu en iyi ticari krediyi kullanan arkadaşlarım bilir. Ama bütün bunları geçtim. Bu kamu bankalarına geçenlerde sermaye enjeksiyonu da yapılmıştı. Yani demek ki bir yerde bir kan kaybı oluşmuş ama lütfen yanlış anlamayın sözlerimi. Bankaların mali durumunda bir sıkıntı yok. Ama enjeksiyon yapılması da bir ihtiyaç olarak karşımıza çıkmış değil mi? Şimdi Fitch diyor ki bu kamu bankalarının işte durağından negatife indirdi e, görünümlerini ve kamu bankalarının negatif görünümleri ülkenin zayıf döviz rezervi pozisyonunu yansıtmaktadır diyor. Yani neden ülkenin döviz pozisyonu rezervi yanlış arkadaşlar? Elbette ki ekonomi politikasını yönetenlerin yanlış tercihlerinden dolayı. Yani gidip merkeze faiz indir. Fiili enflasyonu boş ver. Sen beklenen enflasyona göre faiz indirmeye devam et. Nasıl olsa bir şey olmuyor diyorlar ama oluyor. Sermaye kaçıyor yurt dışına ve artı artı beklenildiği gibi yatırımlar da artmıyor. Çünkü orada babalar gibi bir enflasyonunuz var. Ve konu devam ediyor. Fitch devam ediyor. Diyor ki Türkiye'nin zayıflayan dış rezerv pozisyonundan dolayı ihtiyaç duyulması halinde bankalara döviz desteği verme kabiliyeti azalmıştır diyor. Bakın Fitch burada çok kibarca, çok kibarca gerçekten sıkıntılı bir durumu ifade ediyor arkadaşlar. Kamu bankalarından sonra Fitch ne yaptı bu sefer arkadaşlar? Bir gün sonra yabancı sermayeli dokuz bankanın da notunu düşürdü. Fitch bu dokuz bankanın içinde Türkiye'nin dış finansman ihtiyacının hükümetin bankacılık sektörüne müdahale etme riskini artırdığını söylüyor. Ya bakın burada yani o dipnotlara baktığınız zaman çok bariz mesajların verildiğini görüyoruz aslında arkadaşlar. Yani bu felaket tellallığı falan da değil. Ve devam ediyor. Diyor ki bu durumda bankaların döviz borcunu ödeme imkanını kısıtlayabilir diyor. Yani hükümetin bankacılık sektörüne bir müdahale riskini artırıyor diyor. Bu durumda bankaların döviz borcunu ödeme imkanını kısıtlayabilir diyor. Ve devam ediyor Fitch, Türkiye'nin yüksek dış finansman ihtiyacı bankacılık üzerinden sağlanıyor. Bu da sermaye kontrollerinden kaçınılmasını gerektiriyor diyor. Yani burada aslında Türk otoritelerine de aba altından sopayı gösteriyor. Şimdi burada hiç Fitch'e kızmayalım arkadaşlar. Neden? Merkez son kararı ile Fitch'in yüz seksen derece zıttına düştü arkadaşlar. Yine faiz indirdi ekonomik realitenin tersine. Yani burada ben kesinlikle e, bankaların ya da tefecilerin temsilcisi değilim.
Ben burada Türk halkının çıkarlarının temsilcisiyim arkadaşlar. Ekonomik akıl ne diyorsa onu yapmak lazım. Bakın yani işte vay efendim faize sen e, niye indirdi diyorsun, karşı mısın? Bunu girişte gerekçesini anlattım. Faizin indirilmesine aklı başında olan kimse karşı çıkmaz. Ama faizi indireyim derken, birilerine hoş görüneyim derken orada bankaların durumunu zora sokarsanız, orada gerçekten yatırımları bir şekilde e, baltalarsanız ve bu e, indirimlerin yatırıma dönüşmediğini anlarsak ve ondan sonra da dolar T L yukarıya gittiği zaman bu faiz indirimlerinden dolayı e, ondan sonra da e, efendime söyleyeyim bize dış saldırı var deyip dış kurumları hedef tahtası haline getirirseniz, oysa siz ihracata dayalı bir ekonomik model koysaydınız, kasayı parayla doldursaydınız da bu işler olmasaydı dediğimiz zaman da bize kızıyorsanız, burada art niyetli olan işte bize o kızanlar, bize felaket diyenlerdir değerli arkadaşlarım. Bakın, hükümet faizi yapay olarak düşürürken sermaye kontrolleriyle Fitch'ten netice itibariyle üstü kapalı bir ikaz görmüştür ki Fitch bu açıklamayı merkezin kararından önce yaptı çünkü biliyor merkez elli baz puan e, faiz indirecek. İşte e, böyle dışarıya muhtaç bir yapı varken dışarıyla kapışmanın sonu değerli arkadaşlarım bence galibi önceden bilinen bir sürtüşmeye girmekten başka hiçbir şey değildir diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.